Konyalı var mı aramızda Konyalı? Konyalı. Türkiye'de en çok içki tüketilen il neresi? Neresi? Bak nasıl inandırmışlar sizi. Bak Konyalı da Konya diye bağırıyor. Bak Konyalı diyor ki Konya diyor. Bak Konyalı dedi ki evet diyor, Konya diyor. Bak siz de Konya diye bağırıyorsunuz. Gördünüz mü namussuzluğu? Nasıl inandırmışlar bu Müslümanları? Size kızmıyorum. Size şurada kızıyorum. Araştırmıyorsunuz diye kızıyorum. Okumuyorsunuz diye kızıyorum. Dert edinmiyorsunuz diye kızıyorum. Ulan siz de mi düştünüz bu tezgaha? Türkiye sıralamasında 63. sırada beyler. Resmi rakam söylüyorum size. Bak Konyalılar da diyor ki biz biziz diyor, Konya diyor. Böyle inandırmışlar. Peki bunu niye yaptılar? Çünkü Konya Türkiye'nin en dindar illerinden biridir de o yüzden. O dindarlığı lekelemek, onları aşağılamak için bu yalanı uydurdular. Birinci sırada Edirne var. İkinci sırada Muğla var. Üçüncü sırada Kırklareli var. Tekirdağ, Tunceli ve Aydın. İlk altıyı saydım size. Konya var mıymış? Üç büyük şehirler arasında. İzmir birinci sırada. İçkide birinci sırada. İkinci Ankara, üçüncü İstanbul. Konya var mıymış? Resmi rakam açıkladım ha. Bana inanmayan Google'a yazsın çıkışta. Tarihte de böyle. Nice vatan hainleri, nice sahtekarlar, nice ahlaksızlar, nice LGBT'ciler sizin zihninize bir kahraman gibi yazıldı. Nice vatanseverler, nice Allah dostları, nice kendini bu davaya serden geçti gibi feda edenler de vatan haini olarak size anlatıldı. Ve siz de dinleye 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 buna inandınız. Bugün de öyle. Bugün de öyle. Ama haberi size kim getiriyor? Öyle, onu bir araştırmanız lazım. Hele ki artık sosyal medya gibi bir bela var başımızda. Bak biz orada hizmet etmeye çalışıyoruz ama sosyal medyayı kullanamazsan bir beladır o. Çok güzel ekipleri var, çalışıyorlar. Gördünüz mü? Ya Konya'nın durumunu.